Merhaba arkadaşlar, bugün Kerem Asaf'la beraber Minecraft'ta Rising Lava Parkour oynuyoruz. Evet, başlayalım. Gel.
Mushroom.
Mushroom Hills'i seç. Aşağıda ne yapıyorsun?
Bir çıktıktan sonra Fener F5'le bak.
Oy. Hop. Hop. Ben tam bir parkur prosuyum arkadaşlar. Kardeşim de öyledir.
Ama pek değil.
<laughs> Evet, ben biraz daha iyiyim. Aa, yanlışlıkla kendimi yaktım. Ölürsem çok gülerim. Ne?
Ki
What? Lav yükselmeden öldüm. <laughs> Çok başarılıyım.
lava atladım. Geliyorum.
Niye? <laughs>
Başladık.
Aha. Ama bak orada garip bir kuş var. Kuşa gidelim gel.
O dans ediyor.
<laughs>
<laughs> Sesler var.
Disco, disco, disco.
Aa bak ses başladı.
Hoppa. Şarkıyı niye kapattın Asaf?
Yok başkaları.
Neyse.
Aha.
Oh.
Başka bir melodi çıkardı.
Komik.
Ya oğlum in aşağı şöyle.
Ben de o tavuk gibi dans edeceğim. <laughs> Tamam. Neyse yeter bu kadar dans. Hadi hadi gidelim. Çekil Asaf bir. Öldüm bile. Sorma bir de. Bir de soruyorsun ya.
Sorma.
Aşağı düşen bir eşyam oldu mu he?
Yok.
Aa, kemik.
Ne yapayım ben?
<laughs>
Bak şunu öldürürüm bak.
Güldürdün beni. Bir dakika.
Hadi. Şunu bir öldürebilir miyim?
Hayır.
Deney deney.
Kedilerimi bırak. Bak. Acımam bir dakika. Bak sana altın. Aa dur, sana bir tane bakiye verecektim bir ara. Boyalı. Boyalı hepsi aynı.
Al sana bakiye.
Ne verdim bu ne? Oğlum. Senin vereceğin bakiyeye ben. Ah. Bu saldırıyor.
Saldırmıyormuş.
Git şuradan.
Oha!
Diyeceğiz. Pinklerin bedine Ö yapacağız. Hatta ben de şey getireyim. Acele. Hayır! Heh. <laughs> Ateş topu gönderdim ya, onu diyor ya. <laughs>
Eyvah. Ya! Yarası önümden çekil. Bak. Bana bak. Seni elimle öldürürüm bak. Aa, öleceğim. Ya hayır. Bir dakika slash Game mode survival. Hayır, Asaf yenecek. Asaf ne durumdasın? Bana bir şey söyle. Allah'ım inşallah ölür. <laughs> Şöyle sen. Bak bücür. Bay bay. Havada uçuyor ya. Bu ne? Ay. Kedilerim var. Fluffy. Ay. Aa, Asaf orada arkadaşlar.
Kaç! Tamam. Ne gelmiş oradan kazmayla. Yeşillerin nesli tükendi. Aa, yeşiller yaşıyormuş. Gel şu yeşillerin yatağını kıralım. Yeşiller yaşıyormuş, ben bilmiyordum. Tam gitti ya. Asaf, yeşiller hayattaymış, benim haberim yok. Hadi koş. Yeşillerin yatağını kıralım. Hadi be, kendi yolumu patlattım. Uy. <laughs> Ya Allah ya Rabbi.